İçimden gelerek de söylüyorum, böyle hizmet Türkiye'nin hiçbir yerinde yok yani. Daha kolay gidiyor mesela, teknesini yanaştırıyor, içerideki pis suyu basıyor.
Büyükşehir Belediyesi deniz araçlarındaki atıkları etkili bir biçimde toplayabilmek adına Demre'de gemi atık alım istasyonları kurmuştu. yedi ünite etkili bir biçimde çalışmaya devam ediyor.
Denizcilik Genelgesi uygulamaları kapsamında yirmi bir tane kıyı tesisinden atık alımı yapıyoruz. Gemilerden atık sularını ve sintine sularını alıyoruz. Demre'de Çayağzı'nda yedi adet pompamız var. yedi tane tekneden aynı anda atık alımı yapabiliyoruz.
Daha önceden böyle bir şey yoktu. Vidanjörler geliyordu, o şekilde alınıyordu atık alımlar. Bayağı uğraştırıyordu, süreç çok uzuyordu. Ama şimdi yedi tane pompamız olduğu için daha kolaylık oluyor.
Şu anda pompa düzeni var. Tabii ki rahat. Biraz daha gelişmiş bir düzene geçmiş olduk. Elinden geldiği kadar bu atık suyla ilgili bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. İyi bir düşünce.
Deniz daha temiz kalabiliyor bu sayede ve gelen müşterilerimiz olsun, insanlarımız olsun denize daha temiz şekilde girebiliyor yani. Hem Türkiye için hem dışarıdan gelen misafirlerimiz için daha avantajlı bir durum.
Normalde her gün her tura çıkmadan önce atığını boşaltmakla yükümlüler. Yani ondan dolayı buraya yedi tane pompa koyduk. Çünkü yaz sezonunda burada çok hızlı bir turizm dönüyor. Çok gelen giden müşteriler oluyor. Böyle bir sistem kurmasak bunu mecbur bu suyu denize boşaltacaklar ve yani denizimiz kirlenecek.
Hem tekneciler hem teknede çalışan arkadaşlarımız, herkes memnun. Çünkü deniz temiz.
BüyükşehirÇalışıyor, Antalya kazanıyor.